Arkadaşlar bugün sizlere Block Hunt oynayacağız. Vallahi hangi salondayım hatırlamıyorum. Kapıyı kapatayım. Kapattım. Şimdi oynayacağız. Bekliyoruz. Heh. Ben tahta bloğuyum. Oha. Tahta bloğu oldum. Hiç kimse tahta olmaz. Oha. Tahta oldum. Aman tanrım. Tahtayım ben. Dın dın çık. Çık. Kimse beni bulamaz. Tahta oldum diye. Dın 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 dın. Çünkü burası tahta. Kütüphane miyim? Kütüphaneyim. Oho. Şuraya çık. Çık üstüne. Evet, görünürüm çünkü orada blok var. Nereye gidebilirim? Ya kütüphaneler için hiçbir şey yok ki. Tahta bloğu olsam. Ah, buldum ya. Cidden buldum ya. Çok sevindim şimdi. Buldum, buldum. Dönüşelim hemen. Dönüşüyoruz. Bakalım. Dönüşemedik. Dönüşüyoruz şimdi. Oyun kapandı. Ha. Oyundan çıktım. Oyundan çıktım. Oyundan. Şu başlangıçta ben bir tane hile biliyorum. Parkur geçmek için. Ay düştüm. Şu sudan çıkıyoruz ya. Bir çıkamadım. Video hep failler videoda. Biraz açayım şunun parlaklığını. Full açtım. Şöyle çıkıyoruz. Yalnız bunun üstüne değil, şunun üstüne. Iron Manza en yukarı çıkıyor. Düşüyordum ya. Hadi bakalım atlayabilir miyiz? Atlayamadık ya. Gıcık oluyorum. Şimdi oyuna başlayacağız. Umarım güzel bir blok olurum. Ay. Öf öf öf. Şöyle çıkıyoruz. Hayır düşemem. <sighs> Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hayır düşemem. Iron Manzo en yukarı çıkıyor. Ya Iron Manzo ben senin ta ananı avradın gelmişsin geçmişsin oyunu sapını.
Bir çıkamadım. Lan bak döveceğim ya. Döveceğim ya. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Çık şöyle. Ha, düşüyordum ya. Ya. Aa. Lan eşek can. Çekil lan. El. Aa. Öf, öf. Gıcık adamlar var böyle. En yukarıda bir bu oluyor. Yani ne çıkıyorsunuz? Şuradan şuraya hep atladım. Yes be. Oradan oraya, oradan oraya. Nerelere gidiyor ya? Buradan sonrasına hiç gitmemiştim derken. Ya böyle bir şey olur mu? Heh. Burada size gizli taktiğimi göstereyim. Şu şelaleden yukarı çıkıyoruz ilk. En yukarı gidiyoruz. Kimse bizi görmesin diye. Çünkü yukarı kimse çıkamıyor. Yani bu şelale taktiğini bir ben biliyorum. Bir de başka bir tane adam biliyor. Başka kimse bilmiyor. Ben de o adamdan <laughs> öğrendim. Adam tırmanırken gördüm. Bir de evin çatısına çıkıyorlar. Bal kabakları. Burada party hard veriyorlar. Ya bir videodayım. Videodayım. Videodayım, bana eşya verin. Ya ben bile göremiyorum. Full açık. Şöyle şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Ya gerek yok. Şuraya giriyoruz. Şuraya iniyoruz. Ne, burası değil miydi? Burasıydı ya. Evet burası. Yok, buradan burası değil. Bak aşağı düşersem fail'in lordu diyeceğim. Android lordu eşittir fail lord. Yeah. Kafiye. Yok kafiye değil. İğrenç bir kafiye buldum. Aha. Kılıcı aşağı atayım. The Minecraft'ın bug'undan yapacağım. O hile vardı ya. Bug. 64 tane kılıç yapabilir miyim?
At hadi. Atmıyor. Ne yapalım? Hı, sabah oluyor şükür. Ya yok artık. Abi yok artık. Hani sikir olduk. Ya tövbe tövbe sikir. Sikir ne? <laughs> Şuradan geçeriz. Bal bal la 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 la. Crafting table. Ne yapayım? Bug'ı yapayım. Olmuyor mu ya bu serverde? Deneyelim mi? Dün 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 dün. Atmıyor bu anlaşıldı. Oh, no, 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 no. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Bir bu tur bitsin. Videoyu keseceğim. Seeker, Seeker, Seekers. Sneaker. Açılını yok et. Şurada bir tane delik vardı ya. Yokmuş. Bir tane mağarada vardı ama. Bir dakika. Burada yok. Baklar üstüne çıkmış mı çıkmamış. Nasıl tahta bu ya? Her taraf tahta. Oha. Her taraf tahta. Şuraya kırsak görünür mü ya her taraf? Ha, kırılmıyor doğru. Ama denedim ben çünkü yeniden olur. Agecina. Ah. Ah. No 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 no. No no. Şöyle bir tane değil. Dun, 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 dun. Ya gıcık oluyorum şu serverlerde zıplayınca neden gelmiyor? Üf, gıcık. Bende bir bug var, sürekli kılıcım çoğalıyor. Bir tane daha demin 3 tane oldu. Birazdan hatta bir ara 14 kere falan olmuş. Videodayım. Böyle diyebiliyorsun. Chestler açılmış.
Bakın 4 kılıcım oldu. Chestler açılmıyor. Ama bunlar var. Crafting table açılıyor. Şurada bir tane var mı? Kimse yok. Burada aha aha buldum. Pasak Hüseyin mi? Adı ne? Pasak Hüseyin adı. Şu dibim buralarda vardır ya. Saman. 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 Şuraya çıkıyordum eskiden ama çıkamıyorum. Yalnız şu seed'in buğday tohum buğday var ya. Ondan olsam bir var ya ben. Bir bloğa kaç kişi arıyor? Bir bloğu. Şu mağarada bir tane delik var. Bir tane delik vardı ya burada. Buralarda. Çünkü ben girmiştim. Demir olmuştum. Belki şunlar. Yok, bakın 7 kılıcım oldu. Kılıcı atarsam bir adam alır mı? <laughs> Neyse. Hadi blok arayalım. Dön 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 dön. Lan yeter lan. Blok yok. Evet, kaç dakika olmuş? 10 dakika. Videoyu bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bay bay.